Bu sefer gerçekten Lion gidiyor galiba arkadaşlar. Ayağa bile kalkamıyor artık. Arkadaşlar yaralı Van'ı iyileştirdik ya, hani atmaca vurmuştu. Yavaş yavaş bak oraya kadar uçurduk. Şimdi gelmesini bekliyoruz. Yavaş yavaş uçuracağız onu artık. Gel oğlum gel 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 gel. Hadi gel. Gel. Taklacı kuştur arkadaşlar. Biraz sıkıntı, inmesi biraz sıkıntılı olur. Çatıda da kuşlar var. Çatıya gitmeme olasılığı olursa güzel olur. Bak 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 bak. Miski de uçuyor. Ha. Miski de uçmak istiyor. Gel oğlum gel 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 gel. Vallahi gitmek istiyor. O kuş gider ha, ben sana söyleyeyim.
Çatıdaki kuşlar onun ilgisini çekiyor.
O kuş gider. O kadar emek verdik. Öyle olmaz. Yavaş yavaş yapacaktık.
Hadi gel.
Kendi kendine kalkması gerekiyor. İnşallah gitmez ya. Van güvercini asaleti olur ama. Gel oğlum gel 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 gel. At yeme at yeme at yeme at.
Bir kişi oraya gitse onu getirir bir tane kuş.
Gel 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 gel.
Bekle ben şimdi onu getireyim. Bir tane kuş istersen.
Öbür kuşları bırak.
Hadi gel.
Yukarıya bakıyor, çatıya bakması kötü. Hadi oğlum hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Şimdi değil. Daha erkendir. Bekle şimdi. Bir tane havada kaçak var. Kuş gitmeye meyilli.
Amca.
Ha oğlum. Yemin ederim bu sefer Lion gidiyor. Dur bir saniye. Dur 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 dur. Düzelir düzelir. O düzelecekti. Niye böyle oldu? Abi bu kuşa ne oldu ya? Vallahi bu sefer gerçekten ölüyor arkadaşlar artık. Ay, yemin ederim bu sefer gerçekten gidiyor. Tuh.
Kafası nasıl duruyor?
Bu sefer gerçekten gidiyor. Dün de yine iyiydi. Bak yine gitti. Tüh, şansımıza tüküreyim ya. Oğluşum. İyi misin? Hı? İyi misin oğluşum? Yok vallahi gidiyor arkadaşlar. Yok ya, Leon'u kurtaramayacağız ya. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten Leon'u kurtaramayacağız. Geç oğlum yanına git. Bak Van geldi çok şükür, o da geldi de. O geldi de Leon gidiyor arkadaşlar. Harbiden Leon gidiyor gidiyor.
Oluşum. İyi misin? Gözleri açık kendinde ama. Abi nedir bu ya? Ben çözemedim ya. Bu kuşun hastalığı nedir Allah aşkına ya? Harbiden gitti.
Kafası nasıl duruyor?
Leon'u kurtaramayacağız öyle gözüküyor arkadaşlar. Yok, Leon'u kurtaramayacağız Emir. İyi baba biraz kendine geliyor çok şükür. Kafa niye öyle oldu? Dur oğlum dur dur, hiç onu rahatsız etme.
Amca oradan düşerse
Yok, hiç rahatsız etme, biraz kendine gelsin. Biraz rahatsız etme. Düzelecek inşallah.
yere bırak da bari.
Nereye bırakırsın onu? Biraz orada dursun. Ne oluyor sana oğlum ya? Ne oluyor sana ya? Arkadaşlar şuuru yerinde ama hani dün videoda gördünüz gayet kendinde. Bugün bitki. Böyle bir şey yok ya. Ben bu kuşu çözemedim ya. Bunun hastalığını gerçekten çözemedim arkadaşlar. Ne ilaçlar aldım ne şeyler yaptık. Hiçbir şeyin faydası yok. Bir bebek aspirini yarım bir bebek aspirini verdim bakalım. Suyunu verdim. İnşallah. Biraz kafasını mafasını kaldırdı ama çok sallanıyor, görüyor musun? Ne olacak oğlum senin bu durumun ya? He? Nasıl iyileştireceğiz seni? Ya yok mu gerçekten böyle başına gelen yok mu ya? Yani bu tarz böyle bir hastalık başına gelen yok mu aranızda arkadaşlar? Gerçekten Lion gidiyor galiba arkadaşlar. Ayağa bile kalkamıyor artık. Abi ne oluyor sana ya? Ben de bugün artık sizinle beraber kanat kuyruğunu makaslayacaktım. Hiçbir şekilde uçmasın diye. Emiro dedi amca geldi Van ölüyor dedi. Lion ölüyor. Bir açtık, durum bu. Aslan parçam. Babacık. Oh. Kafanı biraz masaj yapayım. Babacık. Tamam tamam geçti geçti geçti. Baba geldi baba geldi. Tamam geçti geçti. Geçti tamam. Fazla kendini kasma. İyileşeceksin Allah'ın izniyle. Direkt iyileşir iyileşmez kanat kuyruğunu makaslıyorum arkadaşlar. Yani bu sefer uçmadı yani yere de çakılmadı. Direkt durum bu. Bir açtık kümesi, durum bu. Çok pis çakıldı arkadaşlar. Oradan ciğerlerine miyerlerine çok pis zarar verdi. Ondan dolayı bir türlü de kendine gelemiyor. Bir gün kendine geliyor, ertesi gün ölü gibi. Ha durum bu.
Gençlik hastalığına mı yakalandı acaba ya? Böyle bir şey var mı güvercinlerde? He?
Olabilir.
Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
Gençlik hastalığı. Gençlik hastalığı diye bir şey de olabilir mi?
He?
Niye olmaz?
Ama köpeklerde olur. Ben ilk defa güvercinlerde duydum.
Ya olabilir.
Allah.
Hayvan aynı hayvan. Hayvan mı hayvan?
Öyle mi düşün? Tamam da abi kuşlarda ben hiç görmedim böyle bir şey.
Olabilir. Olabilir. Niye olmaz?
Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yani bir gün çok iyi, ertesi gün ölü gibi. Yerden kalkamıyor. Büyük ihtimalle öyle bir şey var. Bilmiyorum, siz benden daha iyi anlayan varsa.
Belki başka bir hastalıktır.
Ben öyle bir şey tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle de öyle bir şeydir arkadaşlar.
Zaten Lion da genç.
Şırangayla şey yaptım, su verdim ona ya.
Lion yaşı değil, genç.
Genç zaten. Gençti işte, niye öyle oluyor mu? Bakın eşi yanına gelmiş, kalk diyor. Buradan onu gördü, bak buradaydı, kuşların arasındaydı, onu gördü, hemen yanına gitti. Eşi etrafından ayrılmıyor ha. Sürekli gözü onda, görüyor musun? Üzülüyor. Toprağın üzerine koydum, belki bir işe yarar. İlacını da verdim. Ufak biraz kafa çok titriyordu. Biraz şimdi kendine geldi sanki. Kalk oğlum. Hadi oğlum. Tamam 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 tamam. Kendini hırpalama, kendini hırpalama. Kendini hırpalama. Biraz kendine gel, biraz kendine gel oğlum. Nedir arkadaş ya bu hastalık nedir ya, ben çözemedim ya bunu. Öyle bir şey olabilir mi gerçekten? Gençlik hastalığı olabilir mi? Ya da ciğerlerine mi zarar verdi? Ne oldu? Bir gün zımba gibi, ertesi gün ölü gibi ya, böyle bir şey yok. Yani bugün tamamen dedim gitmiş ya, öldü artık dedim. Tamamen umudu kestim, bak biraz kafasını kaldırmaya başladı. He oğlum, iyi misin? İyi misin aslan parça? Orada bekle, orada bekle, sen hiçbir şekilde kıpratma. Kendine gel, tamamen bir düzelmeye başla, inşallah düzeleceksin. Hayır, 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 kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama. Kıpırdama. Bu konu hakkındaki yorumları yazın arkadaşlar. Bir yerden sevinelim dedik, bir yerden de üzüldük. Yani gerçekten bize sevinmek yasak gibi bir şey galiba, öyle gözüküyor. Yani şu anki durum bize bunu gösterdi. Yakaladığımız Van biliyorsunuz kursağı patlamış bir vaziyetteydi. Bugün kalktı, uçmaya kalktı. Geri geldi evine. Diğeri bak eşi etrafından ayrılmıyor, görüyor musunuz? Sürekli etrafında onu mutlu etmeye çalışıyor.
Gel kızım gel, sen de yemeğini ye, o düzelecek Allah'ın izniyle. Lion her gün bize bunu yapıyor zaten. Resmen elimde can veriyordu ya. Biraz daha geç kalsam büyük ihtimalle ölecekti ya. Durum tamamen bunu gösteriyor.
Sen bir de kapıyı açtığında görecektin.
He?
Kapıyı açtığında direkt kafası şeyi bu kapıdaydı.
He.
Kendisi çok gitti.
Ölü gibiydi ya ben.
Dedim öldü, dedim öldü.
Bak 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 baskalara bak bak bak. Bak baskalara bak. Eşleşmeye çalışıyorlar ha.
Az önce Mardin havaya kalktı.
Nerede bu şeyler, nerede vanlar?
Vallahi çekti.
Gelmedi değil mi? Ağzına tükürdükleri.
Az önce bu da havaya kalktı. Çatı yüksekliğine
Bak Gındılo'yu görüyor musunuz? Gındılo da artık uçmak istiyor ha.
Gundula gel. Gundula çok fena bir taklacı arkadaşlar. Takla attı mı direkt kendini çakıyor.
Oo. Oo, Gındılo artık düzeldi galiba.
Bu takla.
Emir düz uçsun ki hiç çakılmasın.
Aa, bu da kalktı az önce birazcık havaya.
O mu? O güzel. Bak o kendi toparladı, gördün mü? Yakaladığım sinekli var ya. Açlıktan baya bir keyifsizdi. Bak bugün kendini baya bir toparlamış. Düzelmeye başlamış.
Kalktı o kadar havaya kalktı, direkt takla vurdu.
Allah Allah. Bakalım şu yakaladığımız kaçağı bir hafiften böyle bir kaldırak. Vay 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 vay. Hatta kaldır bakalım Emir onu. Vay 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 vay. Nasıl attı gördün mü? Ama sertte bir kuş ha. Bu kim? Bu uçan.
Şu an arkada bir bol paça var ya.
Arkadaşlar Lion vallahi çırpınıp duruyor, yemin ederim. Harbiden çırpınıp duruyor. İyi olacaksın mı oğluşum? İnşallah iyi olacaksın lan. Hadi kaldır. Birkaç teleyini çektim ya şu an uçamıyor.
Vanlar kalktı. Ha bak vanlara bak.
Arkadaşlar bu videomuzu sonlandırmam gerekiyor. Biraz Lion'la uğraşmam lazım. Üzerinde durmam gerekiyor. Ve onu iyi yapmam lazım. Başka bir çaresi yok. Bu yüzden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar kaybettik. Lion'u kaybettik. Evet vallahi gitti. Tuh şansıma tüküreyim ya. Gitti. Oğlum vallahi gitti. Vay anasını satayım ya.
Vallahi gitti. Oğlum kalk lo, kalk lo.
Çabi bir, çabi bir.
Gitti gitti hadi gitti. Hadi ya Allah ya hadi ya Allah ya. Allah'ım lütfen. Hadi ya Allah, hadi ya Allah.
Çabi bir, çabi bir.
Gözlerini kapatıyorum belki kendine gelir mi?
Hayır ben burada.
Gitti da gitti gitti. Gitti gitti, kaybettik. Gitti. Vay anasını ya. Ya güzelim kuş gitti. Görüyor musun? Videoyu da bitirdim. Ne yaptım ne ettim gitti. Valla gitti Emir. Yemin ederim gitti.
Ah, kapattım.
Kaybettik.